Değerli dostlar, reklamların ardından ünlü ziraat aletleri sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim. Bursa'dan katılan firmamız YÜKSAN Tarım Makineleri ve Satış Müdürümüz Sayın Orhan Yüksel ile beraberiz. Orhan Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Orhan abicim. Yine bir fuarda, yine bir İzmir'de sizlerle beraberiz. Çalışmalarınızı sizlerden alalım. Yenilikler sanki bu sene metrekaremiz de büyümüş gibi geldi bana.
Evet, bu yıl metrekare olarak büyüttük. Bütün ürünlerimizi sergileme fırsatını da yakalamış olduk. İzmir Tarım Fuarı'na katılmaktan memnunuz. Çiftçilerimizle beraber oluyoruz burada. Ürünlerimizi sergiliyoruz. Yeni ürünlerimizi sergiliyoruz. Bayilerimizle beraberiz. Başarılı bir şekilde fuarı sürdürüyoruz.
Yeni ürün hangileri var Orhan Bey?
Sap parçalamanın değişik modellerini getirdik. Mikserde ifade ettiğimiz toprak işleme makineleri dik rotavatörlerden sergiledik. Yatay rotavatörlerden sergiledik. Bunların bahçe modelleri var. Küçükten büyüğe doğru ürünlerimizi sergileme fırsatını yakaladık.
Kaydırmalılar bahçelerde daha çok tercih ediliyor değil mi?
Evet, kaydırmalı rotavatörlerimiz var. Bunlar süperaktif diye ifade ettiğimizin firmamızın kullandığı tabirle süperaktif devir değiştirmeli rotavatörlerimiz var. 2.10, 1.85, 1.60.
Devri nasıl değiştiriyoruz?
Şanzımanın manuel şekilde şanzımanın arkasından dişlileri yer değiştirmek suretiyle rotavatörün rotor kısmındaki devrini arttırabiliyoruz.
Kullanıcı yapabiliyor mu bunu?
Zamandan ve yakıttan tasarruf sağlıyor. Bunun yanında tek devirli makinelerimiz de var. O ekonomik olarak biraz daha fiyatları iyi. Bunun yanında Hidrobur diye gene firmamızın ismini bulduğu, içeriden önden aşpaylı bir şekilde dalları içerisine alıp parçalayan, toz haline getiren makinelerimizi sergiliyoruz. Oldukça yoğun bir ilgi alıyor. Bu tip makinelerimizi sergiliyoruz fuarda.
Evet, toprak işlemede her zaman olduğu gibi yenilikleriniz ve çalışmalarınız devam ediyor. İlgi nasıl efendim?
YÜKSAN, evet, standımızda yoğun bir ilgi var. Bundan da son derece memnunuz. Yeni ürünlerimizi sergiliyoruz. Çiftçilerimiz de burada olduğumuzda seviniyorlar. Eski kullanıcılarımız da bizi burada gördüğü zaman daha da mutlu oluyorlar. Onlarla bir araya geliyoruz. Güzel bir fuar geçiyor. Çok memnunuz.
Evet, YÜKSAN Ege bölgesinde ciddi bir ağırlığı var. Kaç bayiyle şu an bu bölgede çalışıyorsunuz?
Yanılmıyorsam 15 civarında bayimiz var bu bölgede. Bu tabii zaman alıyor. Bir yılda olan bir şey değil. Yıllardır makinalarımızda kalite ve imalat şeyini iyi olduğumuz için Tercih ediliyor. Belirli bir seviyeye geldik bu bölgede.
Evet, yeni tesislerinizde faaliyete geçirmişsiniz, fabrika büyümüş.
Evet, yeni tezgah yatırımlarımız var. Saç işleme tezgahlarımız var. Talaşlı imalat tezgahlarımız, yeni yatırımlarımız var. Onları da devreye alacağız kısa zamanda.
İnşallah. Şu an kaç personelle hizmet verebiliyorsunuz?
Yaklaşık 40'a yakın personelimiz var. O şekilde çalışıyoruz.
İznik merkezli olduğunuz için sizde de kalifiye eleman problemi var mı efendim?
Ya şimdi yıllardır beraber çalıştığımız arkadaşlarla çalışıyoruz. O yönde çok eksiğimiz yok diyebilirim. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Yani eski kalifiye eleman olunca siz bir konuda rahatsınız o zaman. Yani Konya'da bile firmalar işçi problemi yaşadığı için eleman bulamıyoruz diyorlar.
Değişik coğrafyalarda olabiliyor tabii.
Ama İznik'te sizin böyle bir probleminiz yok.
Ya çalışıyoruz, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Maşallah. Allah kolaylık versin. Yurt dışı ziyareti nasıl? Bir bağlantı sağlama imkanınız oldu mu efendim?
Bugün fuarın 4. günü, yarın 5. günü oluyor. Evet, yurt dışından da gelen ziyaretçiler var. Standımızı ziyaret ettiler. Kendileriyle de görüşme fırsatımız oldu. Karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunduk. Tabii olumlu bir şekilde geçti.
İnşallah güzel derecede sonuçlanır diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah efendim. Yenilikleriniz de inşallah yeni üreticilerimize, kullanacaklara şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki hayırlı olsun.
Bize de zaman ayırdığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz. Maşallah 3 gündür 4 gündür öyle bir yoğunsunuz ki bir araya gelme fırsatımız yeni oldu. İnşallah güzel bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bize de vakit ayırdığınız için iyi fuarlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz Orhan Bey. Sizlere de iyi fuarlar, iyi çalışmalar. Evet değerli dostlar, Orhan Yüksel ile beraberdik efendim. YÜKSAN Tarım Makineleri Satış Pazarlama Müdürümüz, Bursa'dan katılan firmamız. Bu vesileyle Bursa'daki dostlarımıza, başta televizyon çalışan arkadaşlarımız olmak üzere herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Ve Ünlü Ziraat Aletleri sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz canlı yayında devam ediyor efendim.